Cilt bakımı her şeyden önemli. Cildinizi yaşlanma etkisinden korumak istiyorsanız iyi bir cilt bakım kremine ihtiyacınız bulunuyor. Bepanthol Cilt Bakım Kremi, hem kalitesi hem de uygun fiyatıyla en iyi seçeneklerden birisi olduğunu gösteriyor. Bu kremi kullananların olumlu görüşlerine internette rastlamak mümkündür. Çünkü el ve yüz için gerekli olan günlük nemlendirme ihtiyacını en iyi şekilde sağlar. Sıcak ve soğuk hava, rüzgar gibi etkenlere karşı cildinizi korumasıyla dikkat çeker. Her cilt, gün içerisinde nem kaybı yaşar. Bu noktada cildin kaybettiği nemi geri kazanmasını sağlayacak olan bu krem tercih edilmelidir. Kremin içeriğinde provitamin B5 bulunur. Gün boyu kuruyan cildi nemlendiren provitamin B5, cilt bakımını en iyi şekilde yapmanızı sağlar. Bepanthol Cilt Bakım Kremi, bilhassa el ve yüz kullanımı için uygun özellikler taşır. Bunun yanı sıra su bazlı hızlı emilen yapısıyla dikkat çeker. Bu özelliği sayesinde ciltte yağlı bir his bırakmaz. Ayrıca tam olarak hayal ettiğiniz gibi canlı bir görünüm vaat eder. 30 gram olanı 34,5 TL satılırken 50 gramı 49,5 TL'dir. Bunun yanı sıra 100 gramlık versiyonu da 79,5 TL satılır. Cilt sağlığı açısından son derece gerekli olan provitamin B5 barındırır. Günlük cilt bakımında kullanılması ciddi bir avantajdır. Su bazlı yapısıyla olabilecek en hızlı şekilde emilir. Cildi olması gerektiği gibi nemlendirir. Canlı bir görünüm vaat eder. Bu kremin herhangi bir yan etkisi bulunmaz. Ayrıca içeriğinde paraben, parfüm ve renklendirici olmadığını da ifade etmeliyiz. Bir başka deyişle, gönül rahatlığıyla kullanılabilir.